Merhaba, ben astrolog Nur Banu Telci. Bu videomuzda on yedi Mayıs'la yirmi üç Mayıs haftasına bir bakacağız. Burç burç bakacağız ki bakalım bizleri neler bekliyor. Genel olarak bu hafta sevgili Boğa burcundan Güneş İkizler burcuna geçecek. Zaten öncesinde Merkür ve Venüs'ü de göndermişti İkizler burcuna. Yani iletişimin çok aktif olacağı tüm burçlar için, özellikle de ikizler için aktif bir iletişimin olacağı bir haftadayız. Hadi gelin şimdi burçlara bakalım. Yükselen Koç ve Koç burcu ile başlıyorum. Sevgili Koç burçları, yeni bir arsa alıp o arsaya evinizi kondurup tüm aile bireylerini de bu hafta, özellikle tabii evi bir haftada konduramazsınız, o tarafını bahsetmiyorum ama bu düşüncenizi tüm aile bireylerine anlatabilirsiniz. Daha çok aile bireyleriyle bir arada olabilmek isteği sizde kıpır kıpır içinizden geliyor ve bunu onlarla da paylaşıyor olacaksınız. Ya daha yakın oturmaya çalışacaksınız ailenizle ki şu pandemi döneminde birbirinizi göremediğinizden dolayı muzdaripsiniz, ya da e, nasıl imkan yaratabiliriz e, uzaklaşmamak için diye de kendi kendinize düşünüp çevrenizdeki yakın kardeşlerinizle, komşularınızla da bunu paylaşıp bir çözüme kavuşturacaksınız. Ayrıca e, tabii tüm koç burçları e, ev oluşturacak veya ev alacak, ailesini bir araya getirecek değil doğal olarak. E, diğer koç burçlarında da koçlar ataktır, hareketlidir, tez canlıdır. Biraz yorgunluk hissedebilecekleri bir haftaya giriyorlar. Bu hafta içinde biraz dinlenmek isteyebilirler. Tabii ki işleyen demir pas tutmaz, işler yoğun, koşturmamız gerekiyor. Nasıl yetişeceğiz biz bunu bilmezken niye dinlenelim diyebilirsiniz ama sizin dinlenmeniz için bir şekilde vücudunuz, zihniniz ve ruhunuz sizi uyaracak. Benden söylemesi, dinlenin ki daha aktif, daha yoğun günler gelecek. Onun için önceden dinlenip bunu bir depolayın ve ondan sonra yolunuza devam edin diyorum. Gelelim sevgili yükselen boğa ve boğa burçlarına. Sevgili boğa burçlarında bu hafta emin adımlar ile kendi yeni versiyonlarını anlamaya, e, çevreye anlatmaya çalışırken bir nefes alıyorlar. Sakin sakin yeni olana adapte olmaya çalışıyorlar. Boğalar için yeni olana adapte olmak biraz zordur. Evet, biliyoruz. Fakat sevgili Uranüs'ün de e, uzun zamandır sizin burcunuzda olmasıyla birlikte birazcık bu ani, farklı, fevri hareketliliklere, yerinizden e, oynatılmalara veya siz yerinizden hareket etmeye yavaş yavaş karar verdiğiniz gibi e, bu hareketliliği bu hafta da gerçekleştireceksiniz. E, Güneş zaten sizin burcunuzdan da ayrılırken de e, özellikle siz artık hani o enerjiyi doldunuz, doğum günlerinizi geçirdiniz.
Kutladınız. Yeni döngünüzün içindesiniz aslında. Ee, yirmi Mayıs'ta sevgili Güneş sizin burcunuzdan ayrılırken tüm boğa burçları doğum günlerini kutlamış olacaklar ve yeni döngülerinde istedikleri gibi hareket etmek için fırsat kollayacaklar ve fırsatları da onların ayağına kadar geliyor olacak. Gelelim sevgili yükselen ikizler ve ikizler burçlarına. Bu hafta sizi ne bekliyor sevgili ikizler? Bu arada tüm ikizlerin doğum gününü şimdiden kutluyorum. Bugün on beşi ama beş gün sonra Güneş İkizler Burcu'na geçiyor ve artık sizin hayatınızda sizinle ilgili planlamak istediğiniz bir yılı planlamak, nasıl planlamak istiyorsunuz bir kendinize sorun ve Güneş sizinle birlikteyken bu enerjiyi de arkanıza alın, keyifle bu planlamayı yapayım. Olumlu veya olumsuz hiç düşünmeyin. Yani ne yaşıyorsanız şu anda siz neye odaklanırsanız hayat size onu getirecek. Onun için daha çok kendinizi nerede görmek istiyorsunuz? Kendinizi ne yaparken görmek istiyorsunuz? Buna odaklanın. Tabii biliyorsunuz hani, e, sevgili Venüs de, sevgili Merkür de sizin burcunuzda. E, ne anlatıyor bu bize? İletişim, aşk, e, olan aşkların arasındaki iletişimin daha çok artması, birazcık didişme enerjisi olabilir ama önemli olan iletişim dilini bildikten sonra sevdiği kişinin onunla iletişimde kalaraktan ne söylemek istediğini anlayıp ona göre de hareket etmekte yarar var diye düşünüyorum. Bu hafta sizin için ışıl ışıl bir hafta, değerlendirin. Artık sizin zamanınız, bir ayın keyfini çıkartın diyorum. Kendinize olumlu şekilde dönüşmesini sağlayın. Geldik sevgili yükselen yengeç ve yengeç burçlarına. Bu hafta biraz daha böyle kendinizle kalmak isteyebilirsiniz. Sakin ortamlarda olmak isteyebilirsiniz. E, bu arada hani siz tamam bu hafta bunları yaşayacaksınız diyorum ama zaten pandemi dolayısıyla artık yeter deyip dışarı fırlayanlardan bir tanesisiniz. Orada anlaşalım. Fakat dışarı çıktıktan sonra da, e, kalabalık ortamlar biraz sizi yorabilir. Onun için tek başınıza yürüyüp tek başınızla, e, bir şekilde ne yapmak istiyorsanız pandemi sonrası tam açılmada size ne imkanlar sunuyorsa bunların hepsini yapmak istiyorsunuz. Bunu baştan söyleyeyim. Hani ev kuşu, evi çok seviyorum, odamdan çıkmak istemiyorum deme dönemi değil bu hafta sizin için. Dışarıda ama yine kendinizle birlikte olma dönemi. Neden? Bu arada sevgili Mars sizin burcunuzda ilerlerken birazcık fevri davranışlara, e, ondan sonra dikkat etmenizde yarar var. Nasıl? Şöyle ki, e, karşı tarafla iletişime geçtiğinizde ben bilirim, sen bilirsin, yok o öyle değil, yok bu şöyle değil diye, e, yanlış yollara gidebilecek iletişimlerden de uzak durmanızda yarar var. Onun için çıkın, yürüyün, nefes alın, bu güzel dönemin keyfini çıkartın. Biliyorsunuz ki Güneş ikizlere geçtikten sonra size uğrayacak. O zaman Tam böyle bir yıllık döngünün planını yapmadan önce son dönemleriniz. Onun için bu son dönemleri de e, to do list yaparaktan neler planlayacağım, neler yapacağım, bu bir yıl sonra ben kendimi nerede göreceğim tarzında da kendinizi motive etmekte yarar var. Gelelim sevgili yükselen yengeç ve ah, tekrar mı sizden bahsediyorum? Bakın motive edin kendinizi. Ben de sizi motive etmek için tekrar anlatıyordum. Yükselen aslan ve aslan burçlarına geldik. Sevgili yükselen aslan ve aslan burçları, ailenizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla e, uzak kaldınız ki siz iletişimi seversiniz. Siz iç içe olmayı, insanlarla bir arada olmayı keyifli keyifli yaşayanlardansınız. E, kısıtlı dönemde olabildiğiniz kişilerle bir aradasınız. Ama biraz daha iletişim, biraz daha sosyalleşmek sizin için öncelik kazanacak bu hafta içinde. Yani bu tabii ki tam açılmayla birlikte o herkesle görüşümden ziyade olduğunuz mekanı değiştirerekten tebdilli mekan yapmak isteyeceksiniz. En mutlu olduğunuz yerde de olsanız şu anda hani bir nefes alayım, bir dışarı çıkayım, bir ayağımı toprağa basayım diyeceksiniz, ne kadar ateş grubu olsanız dahi. Ya da bir denizi göreyim, bir göreyim, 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 uzak ufuklara bakayım deyip mis gibi havayı da içinize çekmek istiyorsunuz. Yoğun tabii ki iş temponuz devam ediyor. Ee, kendinize zaman ayırmayı da ihmal etmeyin. Ha, pandemi döneminde zaman ayırdım demeyin. Çünkü bu bir zorunlu zaman ayırma. Ee, hepimiz kendimizle kalmaya veya koşturmaya devam ettik bu pandemi döneminde ama kendinizi de dinlemeye, dinlendirmeye önem ve özen gösterin. Hatta bu arada e, pandemi döneminde çok yoğun çalışmış olabilirsiniz. Bundan sonra da biraz dinlenmek istiyor olabilirsiniz. Bunların hepsini kendinize takvim takvim, gün gün planlı planlı yaparaktan gidin ki ne olur siz de bunaltmayın kendinizi. Ve geldik sevgili yükselen Başak ve Başak burçlarına. Sevgili Başak burçları, bu sıralar sözleşmelerle ilgili yoğun bir zaman geçiriyor olabilirsiniz. Bu sözleşmeler hem iş hayatında olabilir, e, müşterilerle bağlantılı olarak, hem de kendi özelinizde bir mahkeme olabilir, o mahkemenin sonuçlanmasıyla ilgili dönüşler olabilir. Lütfen size gelen e, resmi belgeleri tam manasıyla okuyun ki yanlış e, imzayla e, karşılaşmayın ve sonrasında çözülemeyecek, biraz da uzun sürecek konulara e, meal vermeyin. Gelelim sizin özel hayatınıza. Bekar başaklar için çok güzel bir dönem geliyor. Daha önce de bahsetmiştim hatırlarsanız. E, kalbiniz böyle içiniz kıpır kıpır, kelebek kelebek olabilecek, kalbinizi ısıtacak bir aşk sizi bekliyor. Evlilerse mutluluklarına mutluluk katacaklar. Keyifle, coşkuyla, eşleriyle birlikte mesut, mutlu yaşayacaklar. Ortaklar ne yapacaklar? Tabii ki titiz, düzenli, planlı başaklar sevgili ortaklarıyla da e, daha böyle orta noktalarda buluşacaklar. Bazen flu olan noktaların da çözümünü sağlayacaklar ki artık e, Nasıl söyleyeyim, vardır ya, üstünü örtersin, üstünü örtersin ve sonra o problem minikken kocaman olur. İşte o problemli olan konularda hem eşinizle hem sevgilinizle hem ortağınızla iş büyümeden ve o işin flulaşmadan, sisli bir ortama girmeden çözmenizde yarar var ki gelecekle ilgili daha keyifli, daha coşkulu bir yaşam sürebilin. Peki Başaklardan sonra sevgili terazi, yükselen terazi ve terazi burçları sizi neler bekliyor? Kariyer anlamında iletişim had safhada, yani nefes almadan hatta aynı anda iki telefonla bile konuşuyor olabilirsiniz. Hani ahtapot gibi olsanız her kolunuzda bir telefon veya her kolunuzda bir bilgisayar olabilir. Bunun farkındayız ama bu yoğunlukta e, kendinize de zaman ayırmalı ve sorumluluk paylaşımına önem ve özen göstermelisiniz. Her şeyi siz yapamazsınız, her şeyi siz atlayamazsınız. Ha yaparsınız, tamam, kabul ama yapmalı mısınız? Bir de bunu sorgulayın kendi kendinize ve üstlerinizle. Tabii üstlerinize gidin bunu sorgulayın derken bu tarz değil, siz bilirsiniz e, nasıl diyalog kurulacağını, diplomatik olunacağını, terazilerden bahsediyoruz. Ve gelelim yoğun olmadığını düşünen terazilere. Sizler de yoğun olabilecek her şeyi kendinize dert edebiliyorsunuz. Kendi kendinize e, evde de dışarıda da birçok işe yine koşturabiliyorsunuz. Biraz sizin de dinlenmeniz, odağınızı, hani attığınız taş ürküttüğünüz kuş gibi odağınızı neye yönlendireceğinizi de planlamanızda yarar var sevgili teraziler. Ve bu arada ailenize de biraz zaman ayırmanızda fayda var. Aa ben aileme zaten tam pandemide zaman ayırdım deseniz bile e, hani vardır ya, aynı ortamdayız, aynı havayı soluyoruz ama bir arada değiliz. O yüzden daha keyifli, daha coşkulu, kaliteli zaman geçirmekte fayda var diyorum. Peki gelelim sevgili yükselen akrep ve akrep burçlarına. Sizi ne bekliyor bu hafta içinde? Bu hafta içinde yeni bir iş değişikliği olabilir. Yeni bir projeye başlama, yeni bir projeyi bitirme olabilir. Yeni bir iş değişikliği olmasa bile fırsatlar peşinizden koşturuyor. Peki siz ne istiyorsunuz? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Yolunuzu hangi yöne çevirmek istiyorsunuz? Hani hangi yoldan gideceksiniz? Buna bir karar vermeniz artık gerekiyor. Hani ne yardan ne serden değil, birini seçmenizde büyük yarar var. Ve birini seçin ki aslında yeniye yer ayırın. Ee, daha sıkı, e, sabit burçlardan bir tanesiniz. Sıkı sıkıya bazen tutunabiliyorsunuz.
Bırakın, serbest bırakın. Çünkü akışla birlikte giderseniz bu sefer onun ödülleri, onun, e, sizi getireceği noktalar çok daha güzel olacak. Fakat siz tuttukça, bırakmadıkça, vazgeçmedikçe bu sefer kendi kendinizi üzüyorsunuz, kendi kendinizi manipüle ediyorsunuz. Bu hafta biraz serbest bırakma çalışmaları yapmakta yarar var. Yeniye yeri açın ki istediğiniz, istediğiniz zaman gerçekleşsin. Bu arada, e, hayatınıza kattığınız tüm yenilikler içinde keyfini çıkarma vakti bu hafta içinde. Gelelim sevgili yükselen yay ve yay burcuna. Daha fazla yazma, daha fazla okuma, daha fazla iletişimde olmakla ilgili bir haftaya giriyoruz sizin için. Bu arada projeleriniz olan ve hani yetişmesi gereken, tamamlanması gereken, teslim edilmesi gereken projeleriniz için de gece gündüz çalışıyorsunuz. Fakat içinizden de araştırmak, bir şeyleri bulmak, o araştırdıklarınızla ilgili yazmak da istiyorsunuz. Onun için alın bir defter kalem, alın bilgisayarınızı. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Oturun yazın. Yazacağım, yazacağım, yazacağım diye kendi kafanızda onu dolduruyorsunuz, dolduruyorsunuz. Sonra strese giriyorsunuz. Başlayın. Yazacağım demektense eyleme geçin. En güzeli o araştırdığınız, bugüne kadar topladığınız bütün bilgileri bir şekilde belki bir kitap haline getirmek istiyorsunuz veya bir blog açmak istiyorsunuz. Veya bilmiyorum kendiniz için yazmak istiyorsunuz bir arada kalsın diye. Tamam, bunlara yavaş yavaş bak- başlama vakti. Bu hafta hepsini bitirin demiyorum ama başlayın. Başlayın ki arkası gelsin. Her gün yarım saat değil, on dakika değil. Her günün bir on dakikasını düşünün. Her günün bir yarım saatini düşünün. Hiç yapmamaktansa bir her zaman için sıfırdan büyüktür. O yüzden bence başlamakta yarar var. Odaklanın, yazın ve okuyun. Gelelim sevgili yükselen Oğlak ve Oğlak Burcu'na. Geçen iki yıl boyunca o kadar e, yoğundunuz ki, o kadar stresliydiniz ki, o kadar zorlandınız ki, evet şimdi yavaş yavaş sizin için güzel enerjilerin gelme dönemleri başladı. Fakat dönüşümünüz hala devam ediyor sevgili Plüto ile birlikte. Plüto'nun dönüşümü de sizin aslında bugüne kadar yapmak istediğiniz her ne varsa bunlarla ilgili kendinize zaman ayırmanızı da öğütlüyor. Ne yapmak istiyorsanız bunlar için eyleme geçmenizi de öğütlüyor. Bir bakıma bu Plüto retrosu sizinle ilgili olarak da size size anlatmaya çalışıyor. Koşturmaktan, birçok kişinin işlerini düşünmekten, birçok rakamla uğraşmaktan siz aslında kendinize dönüp bakamadınız. Biraz kendinize dönün bakın, kendinizle bir arada kalın, kendinizi sevin, kendinizi sevdikten sonra da Acaba ben neyi seviyorum, neyi yapmaktan hoşlanıyorum ve ne beni mutlu eder deyin. Diyeceksiniz ki ben zaten halimden memnunum. Peki o zaman niye hastalanıyorsunuz veya yoruluyorsunuz? Bir de onu bir düşünün isterseniz, değil mi? Peki neler olacak? Huzurlu ve keyifli günler yavaş yavaş size doğru geliyor, geliyor. Ama kendinizi sevmeden o huzurlu ve keyifli günlerin de farkına varacak mısınız, varmayacak mısınız? Orası biraz şüpheli. Hani, e, bir bakın neler olacak? Bir nefes alın, bir durun, susun. Bırakın hayat aksın, sonrasında siz de hayatla birlikte akın. Evet sevgili geldik yükselen kova ve kova burcuna. Bu hafta sizi ne bekliyor? Sevgili kova. Evet, Jüpiter'in sizinle birlikte hareket etmesi, Satürn de tabii sizinle birlikte hareket ediyor. Satürn'ün sizinle birlikte hareket etmesi biraz sizi e, sarstı. E, zaten Oğlak'tayken bayağı bir sarsmıştı. E, Jüpiter'in sizinle birlikte hareket etmesi de sizin farkında olmadığınız yönlerinizi fark etmenize sebep oldu. Hele özellikle geçen hafta büyük olasılıkla. Peki bu hafta neler bekliyor? Bu haftada sizin o şanslı tarafınız biraz daha öne çıkacak. Şimdi Jüpiter sizden ayrıldı, balığa doğru geçti. Peki sizi ne, sizi nelere teşvik etti? Size neleri öğretti? Hele özellikle yirmi bir Aralık'tan düne kadar diyeyim size. yirmi bir Aralık'tan düne, yani on dört Mayıs'a kadar. Bugün on beş Mayıs'ta çekiyorum bunu, belli oldu. <laughs> Tiyo vermiş oldum. on dört Mayıs'la on dört Mayıs iki bin yirmi bir, ondan öncesi de yirmi bir Aralık iki bin yirmi arasında ne yaşadınız? Bu yaşadıklarınızı bir gözden geçirin. Bunlarla ilgili adım atmadığınız konular varsa adım atın. Neden? Çünkü sevgili Jüpiter, mesela bu hafta onun to do listini çıkartın, checklistini çıkartın, ne yapacaksanız yapın. Ama sevgili Jüpiter balığa geçti. Orada bir hareket yapacak, gidecek, sonra geri gelecek. Sizin burcunuza tekrar gelecek. Yaptın mı? Öğrettiklerimi, anlattıklarımı öğrendin mi, uyguladın mı diye soracak. Ondan dolayı da bakalım siz bence hiç son dakikaya yumurta kapıya gelmeden tarzında bırakmayın. Siz önümüzdeki hafta bir bakın. Bu dönemde siz neler yaptınız? Sizi nasıl değiştirdi Jüpiter? Jüpiter bundan sonra da neler yapacak? Benden söylemesi. Yükselen balık ve balık burcu. Bu hafta zaten on dört Mayıs'ta Jüpiter sizin burcunuza girdi. Tamam. Şans, bolluk, bereket, aşk, kariyer hepsi birlikte, sizinle birlikte. Fakat Şimdi hep olumlu taraftan bahsediyoruz ama birazcık da olumsuz taraftan da bahsedelim dilerseniz. Olumsuz taraf dediğimizde aslında Jüpiter büyütür. Bakın eğer tam Jüpiter sizin burcunuza girdiğinde siz olumsuz düşünüyorsanız, olumsuz bazı adımlarınız varsa veya hayat bir şekilde sizi olumsuzluk noktasına getirdiyse onları da büyütür. Onlar da büyür. Ya hani diyeceksiniz ki bu astrologlar veya şu kişi bu kişi Jüpiter geldi, şans ben neydi, niye kör talihim kara bahtım, şanssızlık beni bırakmıyor diyebilirsiniz. Demeyin. Jüpiter'in bu o madalyonun ters tarafı gibi Jüpiter'in de ters tarafı. Onun için hemen o sis perdesini, o hülyalı durumu bir şekilde bırakın, odaklanın. Ne yapmak istiyorsanız artık olumsuza odaklanma, kurban modeline odaklanmaktansa bu gelen Jüpiter'in şansına odaklanın. Gelen Jüpiter'in size getireceği bolluk berekete odaklanın. Hemen bırakıp sıyrılıp evet bunu dönüştürebilirsiniz çünkü bu güç sizde var. E, o zaman yani e, ağlamak mı yoksa gülmek mi? Ama ben ağlamayı seçiyorum da derseniz saygı duyarım. Gülmeyi seçiyorum da derseniz saygı duyarım. Benden söylemesi. Evet, on yedi Mayıs ile yirmi üç Mayıs haftasını tamamlıyoruz ve diğer videolarımı da izlemek isterseniz abone olun, beğenin, yorum yapın, paylaşın. Benden söylemesi, görüşmek dileğiyle sevgiler.